Babam hala tam olarak gözlerime bakmıyor.
Ne demiştim Leyla? Zaman. O da seni özledi. Yarın öbür gün bir çocuğun olur, her şey unutulur.
Allah korusun.
Bana bak, senin korunman lazım. Benim doktoruma götüreyim seni. Önlemini alalım.
Gerek yok.
Ne demek gerek yok Leyla? Cahil cahil konuşma.
Oğuz'la evlendiğimizden beri hiç beraber olmadık.
Aa, neden?
İstemiyor. Ben de istemiyorum.
Ben olayların bu hale geleceğini tahmin bile edemezdim. Onunla evlenmeyi düşünmüyordum. Sırf ortada bırakmamak için evleniyorum.
Ah, ne kadar dürüstsün. Gözüm yaşardı.
Neyse. Hiçbir şey değiştirmese de sana içimdekileri söylemek istedim. Seni sevdiğimi bilmeni istedim. Hoşça kal. Leyla ile aramda hiçbir şey olmayacak. Ben seni seviyorum Necla. Ben seni seviyorum.
Sonuçta bir sürü olay yaşadınız. E korkuyor belki de. Zamanla yanaşır. Sen hiç merak etme.
Merak ettiğim yok. Zaten istemiyorum.
Leyla yemeğe kalacak mı acaba? Anne?
Ali Rıza.
Hı.
E, diyorum ki Leyla'yı bu gece bırakmayalım. Yemeğe kalsın. Hep birlikte yiyelim ha. Aklı kalacak kızım bizde.
Onun artık bir evi var Hayriye. Sakın ısrar etme. Düzenleri bozulmasın.
E, telefon ederiz, kocası da gelir.
Duymamış olayım. Sakın bir daha lafını etme. Kocası da gelirmiş. O kadar uzun boylu değil. O adamı soframda görmek istemiyorum. Leyla'nın kocası olabilir. Benim hiçbir şeyim değil. Sakın.
Fikret, fazla tabak koyma kızım.
Ben artık kalkayım.
Aa, e Şevket gelsin öyle gidersin. Abini görmeyecek misin?
Geç olur.
Anne, Leyla gidiyor.
Daha erken kızım.
Gideyim.
Ee, yemek yeseydin yavrum.
Yok, başka zaman. Babacığım, ben gidiyorum.
Vakit geldi mi?
Bekle. Yemeklerden vereceğim yanına.
Anne götüremem, boş ver.
Olmaz, boğazımdan geçmez. Necla, bana yardım et de yemekleri kaplara koyalım.
Tamam.
Güle güle Leyla. Kendine dikkat et kızım. Burası senin evin. Ne zaman istersen gel. Sakın kendini yalnız hissetme, tamam mı?
Teşekkür ederim baba. Çok teşekkür ederim.
Kızım. Canım. Canım kızım.
Anne bir sürü şey koymuşsun. Yenmez bunlar.
Yenir yenir. Afiyet olsun yavrum.
Anneciğim.
Canım.
İşlediğimi düşünürsün.
Bir telefon etse daha iyi değil mi? Hem de sesini duyarsın.
Sen bu kadar anlarsın işte.
Lütfen gel.
Tamam, gündüz gelirim.
Hoşça kalın. Ayşe'yi çok öpün benim için.
Güle güle.
Yine gel.
Yemekleri koydum. Dikkatli tut, dökülmesin. Hiçbir şey için kendini üzme, tamam mı?
Sık sık gel. Görüşürüz.